Aslında biraz utanıyorum şu an. <laughs> Gerçekten çok saçma ama utandım. Aslında kendimi garip hissediyorum çünkü uzun zamandır hani video çekmiyorum. 7 gün, hatta bugün 8 gün, bu video yarın gelecek, o yüzden 9 gün olmuş olacak. Biraz garip hissettiriyor yani. Zaten geçen videomda bir alışveriş videosu olduğu için yine yüzümü görmediniz ama şu an ben kendi yüzümü gördüğüm için kendimi garip hissediyorum. Bugün de aslında güzel bir ders çalışma günlüğü videosu çekmek istedim. Zaten hani şu dönemde başka çekebileceğim bir video aklıma gelmiyor. Çünkü gündemim şu an tamamıyla bu. Ama çekmemi istediğiniz videolar varsa onu da aşağıya bırakabilirsiniz. Onları da çekmeye çalışırım. Hani ders dışında başka şeylerle uğraşmak biraz olsun beni böyle oradan uzaklaştırıyor. O yüzden video çekmeyi de seviyorum. Ama haftalık planlar üzerinden gidiyorum. Hani bitirmem gerekenlerini yazıyorum. Onları günlere bölüyorum. Bir gün böyle çok ders çalışmak istediğim zaman bazen çok iyi götürüyorum. Bir gün ders çalışma isteğim birazcık gidince bazen azıcık götürüyorum. Bu şekilde götürüyorum ama o haftaki ödevleri bitirmeye çalışıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Daha yeni telefonla falan oynarken bir şey fark ettim. Mesela bakın şu an hani normalde böyle yaptığım için buradaki ışık yüzünden ve buradaki ışık yüzünden böyle ekran kararıyordu, bir şeyler oluyordu ama şu an yok. Bunu fark ettim. Ben bunu asla bilmiyordum. Yani şu an tesadüfen çok güzel bir özellik buldum yani. Bir de eğer diğer videomu izlediyseniz orada bir tane kitabım gelmemişti. O da geldi. TYT Türkçe Branş Denemesi Bilgi Sarmalı'nın. Henüz denemedim ama belki eğer bugün yetiştirebilirsem bundan da bir tane deneme çözmeyi düşünüyorum aslında. Övüldüğü için çok merak ettim. İçini göstereyim. İçerisinde 20 tane deneme var. İçi de bu şekilde. Oy. Arkasında da bu şekilde bir bölümü var. Bu da gayet yardımcı.
Bu arada sınav tarihlerimiz de açıklandı. 1 Mart'ta okullar açılacağı söyleniyor ve bizim de 1 Mart'ta zaten sınavlarımız başlıyor. Tüm sınavlar yapılacak. Almanca, İngilizce, din, edebiyat, matematik, fizik, kimya, biyoloji. Başka yok herhalde. Bunlar yapılacak mı zaten ama 1 Kasım'a kadar olan konular, yani birinci dönem. Sınava girenler var birinci dönem. Onların sınavları aslında aynı sınavları görmüş olacağız. Annemle pişmaniye yapmaya karar verdik ve hani o kadar böyle ümitlendim ki dedim hani evde pişmaniye yaparsak bundan sonra her gün yapalım falan filan diyorum. İçerisine biraz fazla limon tuzu koymuşuz. O yüzden ekşimsi bir şey oldu. Yani ekşi tatlı bir şeyler oldu. Bu aralar böyle uyku düzenimi oturtmaya çalıştığım için de olabilir. Çünkü biliyorsunuz eğer videolarımı izliyorsanız uyku düzenim berbat. Sadece uykum gelince yatarım. Uykum hani bitince de uyanırım. Böyle bir uyku düzenim vardı ama bu aralar uyku düzenimi oturtmaya çalıştığım için galiba vücudum biraz zorlanıyor. Bayağıdır çünkü çok düzensiz bir uykum vardı. Bence bu uyku durumu, böyle ağrılar falan bu yüzden.
Şimdi trigonometriden fark formüllerini falan çalıştım. Formülleri buraya yazdım. Tekrar etmek amaçlı. Bir de soru çözdüm. Bunu daha önce hiçbir hocadan dinlemedim. Derse de katılmamıştım zaten okuldaki derse. Kendim bir şekilde anlamaya çalışıyorum. Zaten Raunt'un bu fasikülleri bana çok yardımcı oluyor bu konuda. Hem çok güzel anlatıyor hem de soruları zaten çok kaliteli. Buradaki soruları da gerçekten çok güzel. Sonlara doğru daha bir zor ve daha çok öğretici sorular var. O yüzden yani iyi ki de Raunt'un bu föyleri elimde. Bana çok yardımcı oluyor. Bugünkü çalışmamı burada bitireceğim çünkü yarın daha erken kalkmak istiyorum. Saat zaten 10-11. Video da burada bitiyor zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.